Merhaba kanka.
Merhabalar.
Tanışalım seninle.
Beni seç.
Oh, e, çok heyecanlıyım gerçekten. Herkesin döneceğini tahmin etmiyordum. E, e, kimse dönmeseydi gelip butona basacaktım. Abi tam geliyordum ama döndün sen de.
Ben döndüm ya.
Vallahi Allah razı olsun yani.
Seni bir tanıyabilir miyiz lütfen?
İsmim Heja.
Evet.
Ee, evet.
Aa.
Allah Allah.
İsmim de Heja. Heja.
O da mı heja?
O da Heja. Ee, yani bu bayağıdır rap yapıyorum.
Oo.
Bu buradayım. Evet. Yani e, şu anda çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım ve herkes ayakta. Yani siz şu anda ayaktasınız ve kimi seçeceğimi çok merak ediyorum.
Aklında biri var mıydı gelmeden?
Peki kanka aklında bir isim... Vallahi Allah ağzından aldın lafı.
Efendim.
Aklında bir isim var mıydı buraya gelmeden önce?
Aklımda birisi vardı tabii buraya gelmeden.
Bence sen o ismi söyleme sonra.
Tamam.
Olabilir.
Yani
<laughs>
yani çok teşekkür ederim öncelikle. Dördü.
Ya biz sana teşekkür ederiz. Çok iyiydi ya. Bir alkış alabilir miyiz lütfen?
Çok sağ olun. Yani tabii e, önemli olan Acun abinin orada beğenmesi beni tabii ki. Abi umarım iyi geçmiştir yani.
Şöyle söyleyeyim, e, jürimizin haberi yoktu ve e, döndürme süren çok iyi. Zaten hayatını rap'e vermiş bir kardeşimizsin. E, bulunduğun konum fazlası hak ediyorsun. Ama bugün de taçlandırıldın jürimiz tarafından. Tebrik ediyoruz gerçekten.
Çok teşekkürler.
Yalnız, yalnız Heja, Heja. Buradan sonraki vereceğin karar bizim ilişkimizde çok kritik bir karar. Onun için yani iyi düşün diyorum.
Kesinlikle. Evet, ben Acun abiyi seçmek istiyorum. <laughs> O yüzden e,
Kökten kopardı kafayı. Aynen. Helal olsun. Bence mantıklı bir tercih.
Vallahi süpersin ya.
çok teşekkür ederim gerçekten.
Vallahi. Seni seviyoruz.
Ee, böyle bir yarışmada olduğum için ve gerçekten bu şekilde bu işi yaptığımız için de çok mutlu ve gururluyum. Çok da teşekkür ederim başta Acun abiye de.
Valla biz de sen sen olduğun için ve bizi sunduğun için böyle çok mutluyuz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz kanka sana.
Çok tatlısın abi.
Eyvallah.
Ee, tabii ben önce nedeni ve sonra kimi seçtiğimi açıklamak zorundayım.
Bayağı oraya giriyoruz yani.
Evet, direkt gireyim yani.
Gerçek.
Aynen. Ee,
Acun abiyi seçmiyorsun yani. O kolpaydı.
yani yani otursa öyle bir imkanım olsaydı gerçekten seçerdim yani. Direkt seçerdim.
Vay be.
Ee, yani yıllardır kendisini çok seviyorum ve rapine hayranım.
Sağ ol kanka ya vallahi.
Çok sağ ol gerçekten.
Çok sağ ol vallahi.
Öyle olduğu için de abi.
Teşekkür ederim ya.
<laughs> Eyvallah. Ee, yani hayranım rapine gerçekten. Ee, çok güzel nakaratları var.
Kesin sana söyleyecek bunu.
Ve e, burada da olduğu için de çok mutluyum.
Bana mı? Yok.
A P O'yu seçmeyeceğim ama çok teşekkür ediyorum abi sana. Gerçekten burada yıllardır dinlediğim için.
Biliyordum buraya bağlayacağını, yemin ederim.
Evet.
A- aynen öyle. Ama ben direkt konuya girmek istiyorum.
Çıktığından beri bizleri hepimizi eğlendirip dans ettiriyor. Ve çok güzel de bir işler yaptı. Kendisi de yıllardır bu işin içinde. Mörda'yı da seçmiyorum ama ve taramalı bir adam. Gerçekten Mero, seni de teşekkür ediyorum. Ben Hadise'yi seçmek istiyorum. Gerçekten teşekkür ederim Hadise. Çok sağ ol beni takımına aldığın için.
Canımsın. Seviyorum seni.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki, iyi ki.
Ama ne?
Eyvallah. Çok sağ olun.
Bro.
Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkürler.
Alkışlar.